Merhabalar. Trabzon'dan gelen bir hastamızla ve annemizle röportajımızı size sunacağız. Kliniğimizde bayağıdır tedavilerini, seanslarını yapmaktayız. Şimdi biraz görüşlerini sizlere göstermek istedim. Perihan Hanım, bize geldiğinizde boyun tutukluğunuz vardı, yorgunluğunuz vardı, bel ağrıları, diz ağrıları vardı, baş ağrısı vardı, tansiyon hep yüksek gidiyordu, elde titreme vardı, her iki bacakta ödem, şişlik vardı ama solda çok daha fazlaydı.
Baş ağrısı.
Vücut ödemliydi, uykuya dalamıyordunuz. Şimdi neler düzeldi? Aşağı yukarı yirminci seansa geldik. Ee, neler toparladı şikayetlerinizde?
Ben doktorum ilk geldiğim zaman çok yorgun, halsiz, baş ağrım çok feci şekilde, boyun ağrıları, ödemlerim vardı, bel ağrısı. Yani daha kendimi enerjik, daha böyle sağlıklı hissediyorum.
Yorgunluk?
Yürümem de daha hızlandı.
Annemin sağlık durumu tedaviye başladıktan sonra her açıdan öncesine göre çok çok düzeldi. İlk başta en önemli kazanımı belki de hastalıklarının iyileşebileceğini düşünmeye başladı.
Değil mi? Ço- çoğu hastamız yok, bunun çaresi yok diye geziyor ortalıkta ama yapabileceğimiz hala bir şeyler var.
Bu çağdaş tedavi tekniklerini görünce biz de yararlanmak istedik. Kardeşim ve ben de ozon tedavisi görüyoruz.
Niyette yoktu normalde sizde de ama
Evet, görünce ve yararını, düzeyini, etkisini görüp hissedince biz de yararlanmak istedik. Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Şifa olsun.